Selamünaleyküm kıymetli hanımlar, değerli arkadaşlar. Allah'ın selamı, rahmeti, feyiz ve bereketi hepimizin üzerine olsun. Bir sohbetimize daha sizlerle beraberiz. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Evet kıymetli arkadaşlar, sabır konumuza bu bölümde de devam ediyoruz. Sabır öyle bir konu ki dedik geçen bölümümüzde, yaşayan bir Müslümanın hayatının her alanında karşısına çıkar dedik. Evliliğinde, işinde, okulunda, ilim öğrenmesinde, her türlü konuda sabırlı olmak gerekir. Hazreti Musa kıssasını hatırlayalım burada. Kendisi Hızır Aleyhisselam'la buluştu biliyorsunuz. Kehf suresinde de geniş bir şekilde yer verilmiş Hazreti Musa ve Hızır Aleyhisselam'ın buluşmasına. Hazreti Musa ilim öğrenmek istiyor Hızır Aleyhisselam'dan. Hızır Aleyhisselam ise ayet-i kerimede de geçtiği üzere ona buna sabredemeyeceğini söylüyor. Hazreti Musa da karşılık olarak beni sabredenlerden bulacaksın diyor. İlim öğrenmek için dahi sabrın şart olduğunu biz bu ayet-i kerimelerden görüyoruz. Sabır öyle bir şey ki kişiyi hikmete eriştiriyor. İnsanın gerçek karakteri sıkıntılı anlarında ortaya çıkıyor. Sıkıntılı durumlarda belli oluyor. Sabırlı davranması, metanetli olması, dik duruşunu koruması onun kişiliğini, karakterini ortaya koyuyor. Sabır sevgiliden gelen her derde razı olmaktır. Kulun hak ile arasındaki perdelerin açılmasına vesile olur. Çünkü kul Rabbinden razıdır sabırlı davrandığı zaman. Kaynağımızdan konuyla ilgili bir hadis-i şerifimizi okuyalım hemen. Ebu Malik El-Haris bin Asım El-Eş'ari radıyallahu anhuma'dan rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Temizlik imanın yarısıdır. Elhamdülillah sözü mizanı doldurur. Sübhanallahi velhamdülillahi ifadeleri de yerle gök arasını doldurur. Namaz nurdur. Sadaka delildir, samimiyete delildir. Sabır aydınlıktır. Kur'an senin lehine yahut aleyhine hüccettir. Herkes sabaha çıkar ve gün boyu yaptıklarıyla adeta nefsini satarak ya kazanır yahut kaybeder. Evet, bu hadisi şerifimizde ilk başta temizlik konusundan bahsedilmiş ve bazı kaynaklarda da vuzu olarak geçiyor buradaki kelime, temizlik kelimesi. Dolayısıyla abdest olarak, abdest manasına da yorumlanmış.
Yani burada kastedilen temizlik şer'i temizliktir. Müslüman olup iman etmek nasıl ki kişideki büyük, büyük küçük bütün günahları temizliyorsa daha evvel istediği, işlediği, abdest de aynı şekilde kişiden günahları temizler ve imanın yarısı gibi görülmüştür. Çünkü namazın sıhhatinin şartı dahi neye bağlıdır? Abdestin sağlıklı bir şekilde alınıp alınmadığına bağlıdır. Burada elhamdülillah zikrinden gene sözünden bahsedilmiş. Elhamdülillah sözü için mizanı doldurur diyor. Elhamdülillah ne demektir? Aslında Kur'an-ı Kerim'deki ilk surenin ilk kelimesidir. Yani Fatiha suresinin. Allah Hamdi Yazır Kur'an tefsirinde çok geniş bir şekilde Fatiha'da hamd kelimesinin ne demek olduğunu anlatmış. Ama biz burada kısaca sadece şunu söyleyebiliriz. Allah'ın kemal sıfatları ile övülmesidir diyebiliriz. Allah'tan verdiği nimetlerin farkına vararak ona teşekkür etmek, onu övmek ve vermediği nimetlerin de verebileceğini bilerek o halde dahi onu övmek. Yani verdiğine de vermediğine de kulun razı olması diyebiliriz belki özet olarak. Şükürden çok daha geniş kapsamlı bir manası vardır. Gene burada Sübhanallahi velhamdülillahi tesbihi geçiyor ki ikisini bir araya getirmiş. Sübhanallahi gene Sübhanallah kelimesi cümlesi ise gene Allah'ın noksan sıfatlarından tenzih etmek manası taşır ki ikisi tam olarak aslında bir tevhid anlamı taşıyor diyebiliriz. Namaz ise burada nur olarak geçmiş hadisi şerifimizde. Çünkü namaz gerçekten de insanın yolunu aydınlatıyor, iyi ve kötüyü ayıracak bir insan olmasına kişinin sebep oluyor. Kişiden fuhşiyatı temizliyor. Sadakadan bahsedilmiş hadisi şerifimizde. O da gene kişinin duyarlı bir insan olduğunu, çevresindeki muhtaçların, ihtiyaç sahibi kişilerin durumlarından haberdar olup onların ihtiyaçlarını gidermeye çalışmanın kıymetinden bahsediyor. Gene bir sonraki cümlede ise Kur'an-ı Kerim'den bahsedilmiş. Kur'an-ı Kerim de gene aynı şekilde bir Müslümanın hayatında yol göstericidir. Ayrıca en son cümlesinde herkesin nefsini satarak bir ticaret yaptığından, bundan ya kazançlı ya da kazançsız çıkacağından bahsediyor ki gerçekten de insan hayatı bu şekildedir. İnsan nefsinin arzularından vazgeçerek, dünyası ve ahireti için hayırlı olanı tercih ederek ya kazançlı çıkar ya da kaybedenlerden olur. Gerçekten de hayatın tamamını almamız gereken, ihtiyaç olan şeyleri mi satın alıyoruz? Yoksa sadece nefsimize hoş geldiği için mi bazı şeyleri, davranışları satın alıyor ve hayatımıza koyuyoruz? Böyle düşünürsek birer ticaret olarak bakabiliriz.
Hadis-i şerifte sabır için de bir ziya, bir ışık olarak bahsetmiş gene. Sabır bir aydınlıktır diyor. Onun bir ışık, bir ziya oluşu da bütün hayatımızı kuşatıyor olmasından kaynaklanıyor olsa gerek. Bir diğer hadis-i şerifimiz ise Ebu Yahya Suheyb bin Sinan radıyallahu anh'ten rivayet edilmiş. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Müminin durumu ne hoştur. Her hali kendisi için hayırlıdır. Bu durum yalnız mümine mahsustur. Başına sevinecek bir hal geldiğinde şükreder. Bu onun için hayır olur. Başına sıkıntı gelecek olursa ona sabreder. Bu da onun için hayır olur. Bu hadis-i şerifimizde ise müminin farklı bir özelliğine dikkat çekiyor. İnsanlar olaylar karşısında çok farklı davranışlar sergileyebiliyorlar. Müminler ise sevinç yaşadıklarında da üzüntü yaşadıklarında da ne yapıyorlar? Bunu hep hayra çevirebiliyorlar. Kendisini üzüntü bile yaşamış olsa yaşamış olduğu üzüntüyü bir nimete çevirebiliyor. Çünkü ona sabrettiğinde karşılığını ahirette en güzeliyle alıyor. Başına güzel bir şey gelirse de o gelen nimetin farkına varıp ona şükrederek gene ne yapıyor? Ahireti için kazançlı oluyor. Bir başka hadis-i şerif ise Hazreti Peygamber Efendimizin vefat anından bahsediyor. Enes bin Malik radıyallahu anh anlatıyor. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin hastalığı ağırlaşıp da hayli sıkıntıya düşmeye başlayınca Fatıma radıyallahu anh, "Vah babacığım, sıkıntın ne kadar da büyük" dedi. Bunun üzerine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, "Bugünden sonra artık baban için sıkıntı yoktur" buyurdu. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ebediyete göçünce Hazreti Fatıma, "Babacığım, Allah'ın davetine icabet ettin. Vah babacığım, varacağın yer Firdevs bahçesidir. Babacığım, derdimizi artık Cebrail'e yazacağız, yanacağız" dedi. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem defnedilince Hazreti Fatıma Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin üzerine toprak atmaya gönlünüz nasıl razı oldu dedi ve bu şekilde üzülüp ağlıyor. Burada Hazreti Fatıma'nın Peygamber Efendimizin hem o son ölüm anında çekmiş olduğu, sekarat anında çekmiş olduğu sıkıntılardan dolayı duyduğu üzüntüyü, hem vefatından sonra ona nasıl kıyamayışı, hatta etrafındakilere bile söylenişi, toprak üzerine atıldığından dolayı bu hadis-i şerifte bunu görüyoruz. Hadis-i şerif bize gösteriyor ki ölmek üzere olan kişiye üzülmek, acımak tabii bir duygudur. Gene vefatından sonra kişiyi kendi vasıflarıyla anmak caizdir. Son olarak hadis-i şerifimizde Hazreti Peygamber Efendimizin ölüm sekeratında çekmiş olduğu sıkıntı ve o sıkıntıya karşı göstermiş olduğu sabır da günümüzde bizlere örnek olarak burada yer almış. Sabır konusuna bir sonraki videomuzda devam etmek üzere. Allah'a emanet olunuz.